Yoluna bir can koyduğum, gökte ararken yerde bulduğum, karadutum, çatal karam, çingenem. Evet, bu dizeler ünlü Türk Edebiyatı'nın ölümsüz yazar, şair, ressamlarından Bedri Rahmi Eyüboğlu'na ait. Bugün Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun aslında ressamlık yönüyle konuşacağız. Çünkü onun çok ilginç bir hikayesi var. Yıllar önce New York'a geldiğinde 1960'lı yıllarda burada 1-2 yıl içerisinde birçok resim yapmış. Ve bu resimler daha sonra teslim edildiği yerde çıkan yangında ya kaybolduğu ya da yok olduğu sanılmış. Ama bu resimler geçtiğimiz yıllarda gün ışığına tekrardan çıktı. Çok da ilginç bir hikayeyle ve bugün New York'ta sergilenmeye devam ediyor. Bu işin birçok mimarı var. Gerçekten bu resimleri hem ortaya çıkması hem New York'ta tutulması, sergilenmesi, anlatacak çok şey var bu konuyla ilgili. Ve bugün çok önemli bir konuğum var. Kendisi Eyüboğlu ailesinin önemli isimlerinden bir tanesi Bedri Rahmi Eyuboglu'nun torunu Rahmi Eyuboglu yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tüm dinleyicilere iyi günler diliyorum. Burada olmak da çok keyifli. İnşallah onlara güzel bir programda bir şeyler aktarabileceğiz. Değişik mesajlar verebileceğiz.
Evet. Hemen merak ettiğim soru şu aslında. Nasıl oldu bu resimler ortaya çıktı?
Bu geçen sene bizim hiç beklemediğimiz bir anda oldu. Geçen sene Bedri Rahmi Eyuboglu'nun 100. doğum yılı idi. 100. doğum yılı etkinlikleri de ilk New York'ta başladı. O kar fırtınalarının olduğu Ocak ayının bir tanesinde 5 veya 6 Ocak'ta burada bir resim sergisi açtık biz, bir ay süren. Ve o fırtınaya rağmen rekor katılım olduğunu söylemişti galeri yetkilileri. O sergide dedemin 60'lı yıllardaki dostu, isim vermemde sakınca yoksa Sayın Nedret Uzunbekir, eski konsoloslukta çalışan aile dostu, na dedem dediğiniz gibi biraz önce anlattığınız gibi bir takım resimler bırakıyor. Satılsın da para gelsin veya o malzeme alsın Türkiye'ye yollasın diye.
1960'lı yıllarda.
60'lı yıllar, 1961'de. 63'te dönüyorlar. Dönerken bırakmış. Gel zaman git zaman dedem 1975'te vefat etti. 60'lı yıllardan 75'e kadar hiçbir şey gelmemiş. 75'te dedem vefat ettikten sonra babam da bu resimleri unutmuş. Yani bizim aile arşivinde, Amerika'nın göbeğinde New York'ta 11 parça mıydı, 10 parça mı iş vardı. Resim olduğunu bilmiyorduk biz. Sergiden bir gün önce telefon, Nedret abla arıyor. Rahmi'cim nasılsın? İyiyim. Yarın konsoloslukta buluşalım. Buluşalım. Ben de sana söyleyecek bir şeyler var. Ben de bu arada Ekmel'le beraberim. İyi arkadaşımdır. Bu telefon geldiğinde yanımda. Hayırdır dedi. Ya dedim böyle böyle bir hikaye var. Allah Allah dedim yani ne çıkacak bunun altından. Ertesi günü buluştuk. Mehmet Bey o zaman burada başkonsolostu. Onun huzurunda resimleri bize teslim etti. Şimdi hiç yoktan ortaya bir 10 tane iş çıktı. Dedim Nedret abla teşekkür ediyorum. Ama dedim bu resimler <laughs> aşağı yukarı 50 yıldır sende. Dedim bunlardan bir tanesini seç, sende kalsın.
Hı hı.
Hayır istemem olur mu dedim. Abla senin yaptığını başkası yapmaz. Burada bayağı kıymetli işler var. Lafı uzatmayalım. Konsolos Bey'in de baskılarıyla birazcık bir tanesini ona hediye ettik. Ben resimleri teslim aldım. Heyecan içerisindeyim. Oo, bir sürü resim çıktı. İşlerinde de birkaç tanesi çok güzel. Akşamleyin Ekmel'in bir sürü iş yapıyor biliyorsunuz. O gece kulübünde oturuyoruz, laflıyoruz. Tutturdu, ben bunları istiyorum. Ya dedim Ekmel, ne alakası var? Sen resimden anlamazsın, şeyin de olmaz. Ben dedi bu hikayeyi almak istiyorum dedi. Bu resimler dedi 50 yıldır Amerika'da. Ben bunların Türkiye'ye gelmesini istemiyorum. Ben bu hikayeyi satın almak istiyorum. Çünkü çok etkilendim. Bunları bana ver. O zaman da benim arkadaşım Ömer Faruk Şerifoğlu var. O da bu hikayenin içinde. O da bana aradan şey yapıyor. Ver adamı kırma işte bak istekli falan. Bizim de Ekmel'le aramızda bir müze gezme geyiği vardır. Senelerdir buradasın, bir müzeye gitmiyorsun, ne biçim adamsın diye kızdırıyorum onu ben. Bak dedi şimdi müzeye gitmiyorum ama resimleri alacağım, başlayacağım, koleksiyoner olacağım. O bir koleksiyoncu tarafı da var aslında diğer objelerle ilgili. Tutturdu tutturdu, kıramadım. Annem de çok sevdi Ekmel'i. Ver Rahmi dedi. Sonuçta resimler Ekmel'de kaldı. Buradalar. Hatta ofisinde gözü gibi bakıyor, görüyorum. Diyeceğim Bedri Rahmi'nin 100. yıl etkinliklerine başlamak için biz geldiğimizde resimleri bulduk. O resimler de Ekmel'e kısmet oldu. Şimdi o gözü gibi bakacak. Bedri Bey'in ressamlığı ile ilgili dedikodu yapabilirsiniz. Şairliği ilgili dedikodu yapabilirsiniz. Bedri Bey bunların hepsini çok sıcak karşılıyor. Bir konuda çok sert. Öğretmenliğimle ilgili kimseye konuşturtmam diyor. Bu konuda çok hassas. Şimdi Türk resminde Bedri Bey ve daha önceki kuşağı bir kenara atın.
40'lı yıllardan bu tarafa baktığınızda 10 iyi ressam sayın. O onun içerisinde 3 tane Bedri Rahmi talebesi girer. Bu da hocalık, bunu açtığımda çok fazla girer de hani ben birazcık mütevazi olmaya <laughs> çalışıyorum onun adına. Bedri Bey öğretmenliği konusunda iddialı ama iddialı olmasında da haklı. Çünkü Türk resminde şu an tanınan isimlerin çoğu onun atölyesinin tozunu yutmuş insanlar. Bedri Bey burada gelmeden önce de United Nations'a bir kart yapar. Ve o kart Picasso'nun kartı basılıyor. Bedri Bey'in bir motifi, bir eşek üstünde kadın çocuğunu emziren bir Anadolu motifi ve de bir Alaskalı sanatçının motifini kullanıyorlar. Bundan dolayı bir takım yerlerin ilgisini çekiyor Bedri Bey'in yaptığı iş, kim bu sanatçı, nedir diye. Ondan sonra Rockefeller gelsin, burada okullarda ders versin diye burs veriyor ve bu vesileyle 3 yıl Amerika'da kalıyor. 60'tan 63'e kadar, sonra dönüyor.
Bir dönem yoksa tanımam.
Ben 11 yaşına kadar gördüm onu. 3 yaşına kadar ben bu arada işte dedem Amerika'dayken oluşan bir bebeğim. Amerika'da doğmuşum. Babam da o sırada üniversiteye burada gelmiş. 3 yaşında dönmüşüm ama 3 yaşı hatırlamıyorum. Son 2-3 yılını hatırlıyorum. Beni sırtında gezdirdiğini, ara sıra öğütler verdiğini, resim yaparken boyalarını taşıttırdığını, seyahate çıkarken arabanın arkasında Vosos'umuz vardı bizim, o en arkada böyle bir şey konulan yere sıkıştırıp dolaştırdığını, son mavi yolculuğunda o Göcek'teki taşı yaparken ki ihtirasını şöyle söyleyeyim, bilmiyorum vaktim var mı? Göcek'te bir son mavi yolculuğunda büyük bir taşa Bedri Rahmi bir resim yapıyor. Ve hala da duruyor. Biz bunu 10 senede bir, 5 senede bir restore ederiz. Dedem bu resmi bir çırpıda yarım saat içerisinde yaptı. 3 renk var bu resimde. Siyah, beyaz ve kırmızı. Biz bu resmi, bu eseri 3 saatte 5 kişi bitiremiyoruz.
Yeni bir şey var mı, proje var mı Bedri Rahmi Eyuboglu ile alakalı?
Var. Bedri Rahmi ile ilgili bir retrospektif sergi açtım. Kitabını da çıkardım. Geçen senede Eren Hanım'la ilgili sergi açtım ve kitabını çıkardım. Şimdi ben kafaya New York'ta da olduğumuz için hep söylüyorum. Biliyorsunuz burada bir MoMA müzesi var. Kapısında insanlar birbirlerinin üstünden atlıyorlar Modern Müzesi'ne.
Modern Sanatlar Müzesi.
Bir gün onun 5. katındaki sergi salonunda bir Bedri Rahmi Eyuboglu veya bir Eren Eyüboğlu sergisi açmak istiyorum.
Hı hı.
Gerçek anlamda proje, demin anlattık ya Bedri Bey Amerika'ya geldiğinde çok üretmiş, çok iş çıkarmış, çok eser yapmış diye. Bu bir kitap kaldırır durumda. Bir Bedri Rahmi Amerika kitabı ve sergisi, ya Once Upon a Time in US veyahut da Amerika'daki Bedri Rahmi, adı her neyse. Çünkü burada bir 3 yılı var ve ürettiği çok iş var.
3 yılda çok sayıda yaptığı çok şey var.
Buradan aşağı yukarı 200-300 sayfalık bir kitap çıkar.
Hı hı.
Çok da güzel bir sergi de çıkar.
Çok sevinirim.
Bedri Bey 50'li yıllarda tekrar Paris'e gidiyor. Müzede Home, İnsanlık Müzesi diye bir müze geziyor. O zaman daha önce yok. Geziyor, bakıyor. Bu müzede sergilenen her iş hayatta kullanılan bir şey. Faydası var. Adam acayip güzel bir kaşık üretmiş sana ağaçtan, alıp rafa koyacağına günlük hayatta kullanıyor. Geziyor sergiyi. Türkiye'den hiçbir şey yok. Anadolu'dan. O Anadolu diye söylüyor. Kızıyor da. Ya diyor, olur mu? Anadolu'dan buraya konmayacak bir şey mi? Yani Anadolu'da buraya konacak bir şey mi bulamadılar ki koymadılar? Bir araştırıyor. Yazmayla çömlek, bu seramik işleri çok kafasına yatıyor. Burada olmalıydı diyor. Yazmacılıkla kendi ürettiği motiflerin halka daha ucuza her eve sokabileceğine inanıyor. Alsana bir Bedri Rahmi resmi şimdi gelip sergiden. Yani belki çok paran var, alabilirsin.
Evet.
Ama yazması ucuz. Eğer amacın sanatçının ürettiği motifi almaksa bir yazma TL olarak ben en ucuz işi 20 ile 150 lira arasında. Dolara çevirdiğinde 10 dolarla 120 dolar arasında satıyorum. Orijinali hiç söylemeyeyim, milletin morali bozulmasın. Ama Bedri Bey diyor ki ben eserlerimin her evde olmasını istiyorum. Günlük hayatta olmasını istiyorum diyor. Ben babamdan muhafaza etmeyi öğrendim. Evet, ara sıra satıyorum ama satmam gerektiği için satıyorum. Bir eldeki doneleri koruyup muhafaza etmek ve bir takım işlemler yapılsın diye, artı koleksiyoncuyu boş bırakmamak için.
Evet.
Yoksa sen bu kadar Bedri Rahmi ve Eren Eyüboğlu seven insan kişiye resmi vermezsen o da gider başka resim alır evine koyar. Sanatçılar kendi resimleri başka evlerde olsun isterler.
Teşekkürler. Sağ olun.